Şimdi elimde minik poşet bir şey almıştım da. Ekmek falan zannettiler. Ha, ben sizi utandırmayacağım. Şimdi ekmek alıp geleceğim. Tamam mı? Ekmek vereceğim. Burada bekleyin. Buralarda olun. Tamam mı? Güzellik. Bir de geliyorlar. Geliyorlar. Kışın daha çok acıkıyorsunuz biliyorum. Ekmeği alıp geliyorum ben, tamam mı? Bekleyin buralarda. Ta oradan da gelmeye başladılar. Ben ekmek alıp geleyim. Bak bu sefer bütün bütün atacağım. Bütün deneyeceğiz, tamam mı? Parçalamadan atacağım. Aslında öyle daha zevkli oluyor. Evet, ben sözümü tuttum. on iki tane ekmek. Anca bu kadar taşıyabildim. Bak nasıl geliyorlar. Bazı insanlar görüyoruz videolarda falan. Bak hala bekliyor bak. Mesela kedilere falan yiyecek veriyorlar. Daha doğrusu verir gibi yapıyorlar. Vermiyorlar. Veya sonra veriyorlar. Kedi orada aç. Yani canlılara dalga geçmemek lazım. Onlar her şeyi hissediyor. Üzmemek lazım. Değil mi? Çok mu acıktık? Ta nerelere geliyor ama suya atacağım. Bu sefer tüm atacağım. Irmak suyu yavaş yavaş aktığı için tek buralar gibi değil. Aşağıdakiler de yiyecek. Ta uzaktakiler bile. Birçoğu yemiş olacak. Değil mi? Güzel gözlü. Tabi burada şey asacak yer yok. E, ne yapalım? Olsun, tamam. Bir dakika. Evet, şöyle başlayalım. Hem de birer tane birer tane var ya. Geliyor. Dikkat. Bak siz de oraya gidin. Buraya koyamam. Zaten ısla, ıslanmadan yiyemezsiniz. İkinci parti geliyor. Hop. Hücum. Islanınca güzel yiyorlar. Bak öbür grup hala orada yiyor. Oo, karabatak kapmış ha. <laughs> Gelin gelin, uzaktakiler siz de gelin. Devam. Şu köprüden de birileri bir şeyler atıyor. Böyle bütün daha iyi oluyor ya. Bak. O bile parçalandı. Bak bir sürü parça dağılıyor. Herkese şey kalıyor. Balıklar bile yiyordur yani. Evet, diğer parçayı atalım. Geliyor. <laughs> Koca ekmeği aldı götürüyor ya. Öbür grup da orada besleniyor. Karabataklar da oradan malı götürüyor. Hadi bakalım. Hop geliyor.
Evet, birinci poşetten son ekmeğimizi alalım. Oy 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 oy. Geldi, dikkat. Hadi suya gir güzelim, suya gir bak, ben suya atıyorum. Zaten yiyemezsin, kuru ekmeği yiyemezsin. İkinci poşete geçelim. Biraz şöyle geçeyim. Nasıl geliyorlar, nasıl geliyorlar? Ya buraya yiyemezsin ki bak, yiyemezsin, al. Al. Yiyemezsin. Böyle olmaz bu iş. Yiyemezsin, al ye. Suya atmam lazım. Kuru kuru yiyemezsiniz güzelim. Hadi git orada ye. Suya atsam ne olacak? Yiyemezsin. Boğazına durur. <clears throat> Tamam mı? Al. Al ye. Bak yiyemiyorsun, gördün mü? Zor oluyor. Kuru kuru zor oluyor. Benim için sorun değil. Geç ufak ufak yiyorsun da. Ya çoğunluk orada, oraya atmamız lazım tatlım. Senin korkundan onlar gelemiyor buraya. Hadi. Tamam mı? Sen erkeksin galiba, senin korkundan gelemiyorlar. Geldi. Evet, son üç ekmeğimiz. Son üç ekmek. Ay. E al ye. Bak zor oluyor, gördün mü? Bak yiyemiyorsun. Kuru ekmek. Suya at bak. Bak öbürlerini korkutuyor bak. İnanılmaz bir görüntü ya. Evet, bir parça daha alalım. Sondan bir önceki parça.
Kışın belediye bunları en az bir gün beslemeli. Günde bir gün bir kere beslemeli. Kışın daha açlar ya. Güzellikler. Son parçamızı da atalım. Haydi. Evet işte böyle.